Baba. Baba ne yaptılar sağ? Allah'ım. Allah'ım. Vallahi billahi haberim yoktu.
Yalancı. O uğursuza varmak için beni burada ölüme terk ettin.
Baba. Vallahi yoktu haberim diyeyim sana. Seni ne zaman sorsam odada dediler, uyuyor dediler, hasta dediler. Ben bilsem bu halde olduğunu.
Ne yapacaktın? Kuzey'le evlenmekten vaz mı geçecektin? Ha?
Babacığım, ne olur artık izin versen. Ha? Kendini de salsan, beni de salsan artık. Hepimiz mutlu olsak.
Mutlu olmak isteyenin o mal değneğiyle ne işi var? Baba, o sana gözyaşından başka bir şey vermeyecek. Bilmiyor musun bunu sen?
Öyle olmayacağını biliyorum baba. O yüzden korkuyorsun ya böyle.
Ne? Mutlu olmandan mı korkuyorum? Sen herhalde düşman belledin babanın kendini. O uğursuz iyice doldurdu seni bana karşı değil mi?
Sen istediğin kadar inkar et baba. Sen hep korktun, hep korktun. Benim senden daha çok Kuzey'i sevmemden korktun. Seni bırakıp gitmemden korktun. Ama ben hala senin biricik kızınım baba.
Hadi oradan. Benim kızım beni çiğnemez. Artık kızım yok.
Var baba, var. Ben varım. Sen varsın. Kuzey var. Sen kabul etsen de, etmesen de. Bir gün ikimizi de affedeceksin baba. Hatta iyi ki beni çiğnediniz de evlendiniz diyeceksin.
Öldürürüm onu. Benim kızım Kuzey'in gelini olarak çıkamaz bu evden. Duyuyor musun beni? Eğer bu kapıdan çıkarsan gözünün yaşına bakmam, vururum onu. Duydun mu?
Kuzey'e sıktığın kurşun sadece onu mu öldürür sanıyorum baba? Ben yaşayabilir miyim? Beni de öldürürsün.
Ben diyeceğimi dedim. Eğer bu kapıdan çıkarsan bir daha dönüşün yok. Ya Kuzey ya ben. Kararını ver.
Ben karar vermiyorum baba. Ben karar vermiyorum. Ben sadece kalbimin sesini dinliyorum.
Kızının en mutlu gününde onu yalnız bırakmak istemiyorsan gelirsin baba.
Eğer oraya gelirsem en acı gününüz olur. O düğün yerini başınıza yıkarım.
Kendine neyi yakıştırıyorsan onu yaparsın babacığım. Hakkını helal et.
Kör olasıca kırmadı inadını değil mi?
Yok.
Yeğenim, istiysen ben abimi ikna edebilirim yani.
Yıldız, gülüm ama böyle olacağı belliydi ya. Gitme dedik sana.
Yıldım ben bu adamın inadından. Yıldım ha!
Ana, ana. Sakin.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bacım, babam değilse de ben yanındayım senin. Kendini sakın böyle eksik falan hissetmeyesin yani. Senin arkanda kapı gibi abin var. Hem ben seni ne zaman yalnız koymuşum ha? Hatırla kız o eski küçücüklüğün karne günlerini, o müsamere günlerini hatırla bakalım ha. Ben yok muydum senin yanında hep?
Ha, vardı vallahi. Ama ben de vardım. Hatta bu yerli malı haftasını böyle sahneye çıkmıştım. Ben seni en önden alkışlıyordum. Sonra abim dayanamayıp şey yapmıştı. Her şiiri kendisi okumak için seni sahneden atıp çıkmıştı. <laughs> Hatırlıyor musun?
İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Allah. Kızım biz her zaman yanındayız yani. Saçmalama. Her zaman arkandayım ben senin abin olarak. Hem ne demişler? Abi demek baba yarısı demek derler yani.
Amca oğlum o amca. Biz neyiz burada?
Yıldız'ım, zaten ben varken o funduk babası Yaşar'a hiç ihtiyaç yok kızım. Bir anne kaç baba ediği biliyor musun?
Aman! Kendi kınasında ağlayamayan geline bakın. Dinmiyor hiç gözyaşı. Çekilin bakın kızı başına çekil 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 hava alsın kız. Yıldız bak ağlayacaksan da şöyle davana bakarak ağla makyajın akıyor ama.